Bu duayı eden ne isterse elde eder. Dua: La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ama biz bu duayı okuduğumuzda isteğimiz kabul olmuyor. Peki neden? Dünyanın en ünlü araba üreticisi firması ürettiği son arabada bu araba 530 kilometre hız yapabilir diye iddiada bulunsa ama bu araba dizelle çalışıyor. Biz dizel yerine su koyarsak veya biz tekerleğini söksek veya motorun bazı parçalarını söksek bu araba 530 kilometre yapmayacaktır. Doğru bütün koşulları yerine getirirsek o araba 530 kilometre hız yapacaktır. Aksi halde yapmayacaktır. Aynen öyle de bizim de dualarımızın kabul olması için Allah'a karşı kulluk görevimizi hakkıyla yerine getirmemiz gerekir. Aksi takdirde duamız kabul olmaz. Vaktim yok diye namaz kılmazsak kabul olmaz. Helalle değil haramla yaşarsak kabul olmaz. Rızık endişesiyle zekat vermezsek kabul olmaz. Bütün şartları yerine getirerek bu duayı okursan hissettiğin bütün sıkıntılardan kurtulursun ve Allah'a ne dua etsen kabul olur. Duanız hayırlısıyla kabul olsun.